Da sen neden devam etmiyorsun? Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir E F C Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ve evet, ekran ekranımız geldi. Koy şuraya. Merhaba arkadaşlar, bugün facecam video. Bakalım bugün ne yapacağız? Ne yapabiliriz ha? Kadromu göstereyim. Kadro. Arkadaşlar güncel kadro. Nasılsınız? İyi misiniz? Böyle facecam'de çok garip geldi lan. Kendimi görünce ekrandan. Kamerayı nereden gözüktürüyorsun lan? What the heck? Arkadaşlar benim kadrom böyle. Hemen size okuyayım. doksan beş Nani, doksan yedi Giroud. Bu yeni geldi, daha dün aldık. Nani, Giroud, Havertz, Rodrigo, Luis, Kroos doksan yedi gene Davies, Araujo, Hummels, Konde var. Bir sürü oyuncu mu oynatabileceğim? bir, iki, üç, dört. dört tane şey mi yapabiliyor muyum? Ben. Dur bir. Geç diğer takıma bir. Lan geç. Dur bir kamerayı al şuradan. Geç. Oh. Kaleci o. Orta sahada oynuyor. Lan nasıl bir şey bu? İlk önce arkadaşımızı bir sıkın. Dur dur yanlış adama koyduk. doksan altı gene düşeceğiz. Ulan oynuyorum lan orada. Deus oynuyor. What the heck? Lan dur, ben kamera koymayı unuttum. Koy şunu şuraya. Koy şunu. Şunu şu ilk bir şuraya koy şimdilik. Bak. Alexandra'yı da boşuna aldık aga. Ona ben doksan yedi verdim.
Takas yapmak için doksan beş gen verdim lan sana. Arkadaşlar bunu almayın, kazık yersiniz. Yani çok kötü defans. Çok kötü. Var ya, hayatınızda gördüğünüz en kötü defans. Defansı kötü ama kart kart görünüş güzel işte. Mesela burada da Giroud'u yedeğe koyarım ben. Koyduk. Çok pis kasıyor. Bonucci var arkadaşlar. Kaleci hartı görev modundan alabilirsiniz. Açıklamada bırakıyorum. Bayağı uzun sürecek. Takasa bakalım. Takas yapabiliyor muyuz? Takas yapabiliyor muyuz acaba? Bakalım oluyor mu? Tamam. Girsene. Gir hadi. Rum gir. Çok kötü bir oyun hayatınızda göreceğiniz en kötü oyun. Peki oyunlar daha iyi. O zaman bin dokuz yüzlerdeki oyunu oynayan da var. Oynayabiliyor musun lan? Aha tam üç tane. Dün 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 dün. doksan gen. Hah. Kardeşim. Ne yapacağım? İki oyuncu eksik. Gitti gitti. Balacıklar gitti. Dur lan. Dur. Beynim çalıştı. Dur bir ben. Ben Bellingham'ı çıkarsam. Abi sen de bu dur. Beyin fırtınası yapıyorum lan. Bak şimdi. Bak De Jong'u zaten çıkartacağız. Bellingham'ı da çıkartacağız. Farklı bir diziliş yapacağım. dört iki dört yapacağım arkadaşlar. Çek bir şu kamerayı. Çok sıkıcı ya. Arkadaşlar çok sıkıcı bir gün. Ya ben de facecam çekeyim dedim.
on iki on dört Haziran yok. on iki on dört Temmuz'da mega kutular geliyor. Brawl Stars oynayanlara haber. Mega kutular geri döndü. Bir de Brawl Stars oynayanlar yedinci sezon ekranı var. Brawl Stars oynamayan biri olarak ama bir Brawl Stars'ta yine böyle videolar istiyorsanız benim çözümüdür ben. Ben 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 ben. Hadi be karşım, hadi be karşım, karşım, karşım. Arkadaşlar elli abone olduk. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Hayatımda en mutlu günümdeyim arkadaşlar. <laughs> Bak şimdi Lovic'i koydum buraya. Maşallah zaten şeye bin basıyor. De Jong yani sevdiğim bir oyuncu ama işte gene takas yapmam için gerekiyor. Şimdi bir de ondan doksan sekiz doksan sekiz var ya, Hakan falan çıksa benim yan hesaplarımda Hakan var arkadaş. Dur. Kamera galiba. Ben şunu bir şuraya koydum. Dur bir. Heh. Şuraya koy. dört iki dört. dört dört iki dört. Arkadaşlar salı günü yok. Çarşamba günü şey geliyor. Paket açılımı. Ama tek bir tane. Fakir olmamı istemiyorsan like at, abone ol. Falan bak. Hemen iki saniyeni arayıp hemen tık tık. Şöyle. İki saniyede yapıyorsun arkadaş. Hadi biz de. Hadi biz de bir şeyler yapalım be. Ha arkadaşım ya. Fakir fakiriz. Ne oldu kardeşim? Bir sadaka abi. Ben seninle bir sus.
Tamam kardeş. Tamam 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 kardeş. Bak şimdi. Şimdi o sırada doksan sekiz çıkıyor onlukta. iki doksan sekiz çıkarsa balkondan aşağı atıyorum kendimi. Bu kamera şakasıdır arkadaşlar. Tamam biraz ciddileşelim mi? Dün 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 dün. Elim titriyor. Elim titriyor. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu kadar size oyuncu veriyorum. Allah için bir like, bir abone. Var ya benim için fazla bile be. Arkadaşlar bu kadar böyle facecam'li videolar çekmek için ne yaptım, neler yaptım ben. Neden açılmıyor lan? Oo. üç yüz altmış beş derece dönüyorum ben. Aha açılıyor. Bu paket bittikten sonra video kapatılıyor. Kapanışı paket yapıyor, paketle yapıyoruz. Hani bu kadar fakiriz be. İnsan gider ne bilmem ne paketi açar, biz ne açıyoruz. Yeter lan. Hayır. Kim çıktı? Kim çıktı? Kim çıktı? Hayır. Arkadaşlar bu da diğer videonun konusu. Görüşürüz. Ve bye bye.